Tarihi kim yazar? Genelde kazananlar, değil mi? Peki ya kaybedenlerin hiç anlatılmamış bambaşka bir hikayesi varsa? Sunay Akın'ın Kız Kulesindeki Kızılderili eserinden yola çıkıyoruz ve bize okullarda, filmlerde anlatılan tarihin aslında ne kadarının bir mitten ibaret olduğunu hep birlikte deşifre ediyoruz. Aslanlar kendi tarihçilerine kavuşuncaya kadar kitaplar avcıyı övecektir. Bu Afrika atasözü aslında bütün meseleyi tek bir cümlede özetliyor. Bize sunulan tarih gerçekten olduğu gibi mi yaşandı yoksa sadece avcının, yani gücü elinde tutanın yazdığı bir hikaye mi? İşte bu bölüm boyunca bu sorunun izini süreceğiz. Her şey yazarın çocukluğunda hepimizin aşina olduğu o masum oyunlarla başlıyor. Ama göreceksiniz ki bu oyunlar aslında hiç de o kadar masum değilmiş. Yazar çocukluğundaki o tanıdık oyunu, kovboyculuk oyununu hatırlıyor. Ama bu oyunda tuhaf bir şey vardı. Roller hiç değişmezdi. Yukarı mahallenin çocukları hep o kahraman, havalı kovboylar olurken aşağı mahallenin çocuklarına hep pis kızılderili rolü kalırdı. Ve işin en garip yanı neydi biliyor musunuz? Sonucun en başından belli olması. Kızılderililer hep ama hep kaybederdi. Çünkü bu oyunun kurallarını onlar yazmıyordu. Kurallar izledikleri filmlerden ve okudukları çizgi romanlardan çoktan yazılmıştı. Ve bu dayatılan anlatı sadece oyunlarda da kalmıyordu, günlük hayatın en sıradan anlarına bile sızıyordu. Düşünsenize, yazar evde mahalledeki ineklerden sağılmış mis gibi taze süt içerken okulda onlara kutulardan Amerikan süt tozu veriliyordu. Bir yanda doğal, bildik ve yerel olan, diğer yanda yapay, paketlenmiş ve yabancı olan. Gerçekten de tuhaf bir çelişki. Tabi bu durum bir çocuğun aklına o basit ama aslında inanılmaz derin soruyu getiriyor. Yahu etrafımızda taptaze süt varken biz neden bu tozlu sütü içiyoruz? İşte bu soru farkında olmadan algılarımızı, alışkanlıklarımızı, hatta damak zevkimizi bile şekillendiren o görünmez güçlerin kapısını aralayan sihirli bir anahtar gibi. Peki, Türkiye'deki bir çocuğun oyununu ve içtiği sütü bile etkileyen bu kovboy iyidir, kızılderili kötüdür algısı ta nerelerden geliyordu? Cevap aslında çok basit. Hollywood'un o devasa mit yaratma makinasından. Şöyle bir düşünelim filmlerdeki o klasik kovboy imajını. Kahraman kanun adamı, vahşi topraklara medeniyet getiren cesur adam. Peki ya gerçek? Tarihsel olarak baktığımızda Billy the Kid gibi figürler aslında açgözlülükle hareket eden katillerden, kanun kaçaklarından başka bir şey değildi. Hollywood'un yaptığı şey neydi? Bu vahşi işgalcileri alıp cilalamak ve onları ulusal birer ikona dönüştürmek. Yani tam bir imaj operasyonu.
Ve bu mit öyle masum bir fantazi üzerine de kurulmamıştı. Arkasında son derece vahşi bir ideoloji yatıyordu. ABD Generali Sheridan'ın bir barış toplantısı sırasında söylediği şu tüyler ürpertici söze bakın. Bu söz aslında ekranda gördüğümüz o aksiyonun altında yatan zihniyeti bütün çıplaklığıyla ortaya koyuyor. Sinemadaki şiddet sadece bir gösteri değildi, gerçek soykırımcı bir politikayı yansıtıyordu. İşin en ironik tarafı da şu, bu mitin en büyük yaratıcılarından biri, Western filmlerinin efsanevi yönetmeni John Ford bile yıllar sonra bu adaletsizliği itiraf etmek zorunda kalıyor ve diyor ki, onlara çok kötü davrandık, bu bizim ulusumuz için bir lekedir. Bu mitin kökleri aslında sandığımızdan çok daha derinde. Hadi gelin zamanda biraz daha geriye gidelim ve Amerika'nın o temel kuruluş mitine, Kristof Kolomb'un meşhur keşfine bir bakalım. Bakalım kaşifin kendi günlüğü gerçekten neyi keşfettiğini söylüyor. Kolomb'un kendi günlüğü, zihniyetin nasıl anında değişebildiğini gözler önüne seriyor. İnanılmaz. Bakın, ilk gün yerlileri güzel, sağlıklı ve barışçıl insanlar olarak tanımlıyor. Üçüncü gün silah nedir bilmediklerini, hatta kendilerine uzatılan bir kılıcı yanlışlıkla keskin tarafından tuttuklarını yazıyor. Peki beşinci gün ne oluyor? Günlüğüne şu notu düşüyor: 50 adamla hepsini boyunduruk altına alabiliriz. 5 gün. Hayranlıktan fetih planına geçiş sadece 5 gün sürüyor. Şu cümlenin içindeki korkunç çelişkiye bir bakın. Kolomb, onlar için komşularını kendileri kadar çok seviyorlar diyor ve hemen ardından aynı nefeste şunu ekliyor: Yine de 50 adamla bu halkın hepsini boyunduruk altına alabiliriz. İşte size kahraman kaşif mitinin ardındaki gerçek fatih zihniyeti. Peki tüm bu küresel mitler, Hollywood kovboyları, Kolomb'un fetih zihniyeti bize Türkiye'ye nasıl yansıdı? İşte hikaye burada çok daha ilginç, çok daha özgün bir hal alıyor. Çünkü Türkiye bu mitleri sadece alıp tüketmedi. Onları aldı, evirdi çevirdi ve bambaşka bir şeye dönüştürdü. Türk sineması yani Yeşilçam, kendi western filmlerini, kendi kovboylarını yaratmaya başladı. İthal bir sembol olan kovboy figürü bir anda yerel adaletsizliklerle, yozlaşmış toprak ağalarıyla, zalim beylerle savaşan bir halk kahramanına dönüştü. Ama sonra çok daha dikkate değer bir şey oldu. Türkiye'nin en büyük, en ikonik sinema kahramanlarından biri olan Yılmaz Güney, bu ithal miti aldı ve tam anlamıyla baş aşağı çevirdi. Derin bir dönüşüm yaşadı. Bu gerçekten de inanılmaz bir evrim. Yılmaz Güney kariyerine Kovboy Ali olarak başlıyor. Yani yabancı bir miti kullanarak yerel dertlere derman olmaya çalışıyor. Ama zamanla o kovboy kostümünü, o yabancı kimliği üzerinden atıyor çünkü bir şey fark ediyor. Ezilen Anadolu insanı bir fatih, bir kovboy değil, tam tersine toprağı elinden alınan, susturulan bir kızılderilidir. İşte Yol ve Sürü gibi başyapıtları da tam olarak bu isyankar ruhu, ezilenin o otantik hikayesini anlatır.
Ve işte yine dönüp dolaşıp aynı o can alıcı soruya geliyoruz. Hikayeyi kim anlatıyor? Tarihin nasıl bükülebileceğini, gerçeklerin nasıl bir masala dönüştürülebileceğine dair belki de en bilinen örneklerden birine bakalım şimdi. Hepimiz o meşhur Disney mitini biliriz, değil mi? Pocahontas ve Yüzbaşı John Smith arasındaki o büyük aşk hikayesi. Peki gerçek ne? Gerçek şu: farklı bir adamla, sömürgeci John Rolfe'la yapılan tamamen siyasi bir evlilik. Kendi sözleri bile evliliğin tarım işletmesinin yararına olduğunu söylüyor. Sonra ne mi oluyor? İngiltere'ye götürülüyor, adı Rebecca olarak değiştiriliyor ve orada yabancı bir toprakta henüz 21 yaşındayken hayata veda ediyor. Yani karmaşık, trajik bir sömürgeleştirme hikayesi. Bize tatlı, kabul edilebilir bir peri masalı olarak sunuluyor. Kısacası avcının hikayesi anlatıldı, parlatıldı, yüceltildi ve bize tarih olarak satıldı. Peki ya aslanın hikayesi? Gelin son sözü onlara, Şef Seattle'ın bu unutulmaz, tüyler ürpertici sözleriyle bırakalım. Bu sözler, avcı zaferini ne kadar yüksek sesle kutlarsa kutlasın, asla silinmeyi reddeden bir varlıktan, bir tarihten ve bir ruhtan bahsediyor. Ve böylece başladığımız o Afrika atasözüne geri dönüyoruz. Avcının hikayesi her zaman avcıyı yüceltir. Bu analiz bize şunu hatırlatıyor. Dinlediğiniz her hikayede, okuduğunuz her tarih kitabında kendinize şu soruyu sorun. Bu hikayeyi kim anlatıyor? Ve belki de daha önemlisi, aslanın henüz anlatılmamış hikayesi ne olabilir?